Genel Başkanı Olcay Kılavuz'da konuşmuştuk. Dün tabii M H P milletvekilleri de oradaydı. Daha doğrusu olayı haber aldıktan hemen sonra bütün e, ne varsa o süreç içerisinde takip ettiler. Orada hem öğrencilerin yanında oldular elbette ki o isimlerden biridir. Afyon Milletvekili Milliyetçi Hareket Partisi'nden Mehmet Parsak Ankara'da konuğumuz. Dün ne oldu? Bütün bunlar niye yaşanıyor? Konuşalım. Efendim merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum Çiğdem Hanım ve Bengü Türk izleyenlerini de selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz sağ olunuz geldiğiniz için, katıldığınız için. Biliyoruz meclis de bir yandan çok aynı zamanda hareketli günler yaşıyor. Özellikle iki gündür M H P'nin bu önerisiyle birlikte ve reddine gelen tepkilerle birlikte. Dün de bunun üzerine biz çocuklarımızın durumunu konuşurken bir yandan da baktık ki gençlerimizi de birileri hedef almış durumda. İki gün öğrenim e, aksaması durumu söz konusu. Hacettepe'de bunu da biliyoruz. Bir kere dün ne olmuş Sayın Parsak? Tam olarak neler yaşanmış Hacettepe Üniversitesi'nde? Neden böyle bir e, olay yaşanmış diye soralım mı? Vardır elbette ki bilgileriniz. Çünkü bütün aşamalarını da takip etmeye çalıştığınızı biliyorum.
Evet. Dün esasen uzun yıllardır olan olaylardan bir tanesi daha cereyan etti.
Değil mi?
Dün olan olay ilk defa olmadı. Bir defa şunu ifade etmek lazım. Kimi basın yayın organlarında, kimi televizyonlarda, üniversitelerde meydana gelen olayların yani maksatlı olarak bize göre karşıt görüşlü öğrenciler arasında basitçe öğrenci münakaşaları, kavgaları gibi sunuluyor olmasına rağmen gerçek durum hiç de öyle değil uzun yıllardır.
Değil mi?
Üniversitelerde bir bölücü P K K terör örgütü mensupları, yöneticileri, sempatizanları var. Bir de genel olarak her dünya görüşüne mensup ama o üniversiteye bir an önce üniversite eğitimini tamamlayıp hayata atılabilmek için gitmiş çoğu Anadolu'muzun fakir ailelerinin çocukları durumunda olan öğrenciler var. Ama bunların içinde tabii ki milliyetçi ülkücü dünya görüşüne sahip kardeşlerimiz de var. Hı hı. Bu hem Ankara'da, hem İstanbul'da, hem İzmir'de, hem de Anadolu'nun pek çok ilinde, üniversitelerde zaman zaman bu P K K terör örgütüne mensup öğrencilerin, öğrenci görünümlü hı hı. militanların bu üniversite öğrencilerinin eğitim ve öğretim hakkını elinden almaya dönük terörist saldırıları var. Bir defa bunun bir altını çizmek lazım.
Evet.
Yani burada eğer teşhisi doğru yapmazsak e, tedaviyi de doğru öneremeyiz. Yani ne olduğunu anlayabilmek için önce bu ayrımı yapmak lazım. Üniversitede, dün de, dünden önceki tüm olaylarda da karşıt görüşlü öğrenciler arasında bir kavga, basitçe bir münakaşa değil, P K K terör örgütünün bir terör saldırısı söz konusu olmuştur.
Evet.
Dün de ne yazık ki hem de e, geçtiğimiz yılda biliyorsunuz Hacettepe Üniversitesi'nde e, bu P K K terör örgütü tarafından e, yaralanan arkadaşlarımıza sahip çıkma e, üzerine yapılan bir yürüyüş söz konusuydu. Tam da onun yıl dönümünde e, Hacettepe Üniversitesi Beytepe kampüsünde üç milliyetçi ülkücü e, Hareket mensubu ülküdaşımızın e, P K K terör örgütü e, sempatizanları, üyeleri, mensupları tarafından hem de hem üniversite içinde öğrenci görünümlü hem de üniversiteyle hiç alakası olmayan, üniversiteye dışarıdan gelmiş, girmiş veya girdirilmiş, bunların tabii ki etraflıca araştırılması lazım.
Bayrak yürüyüşü.
Konu yargıya intikal etmiş vaziyette. Bunların saldırısı sonucunda bu üç arkadaşımız yaralandı. Hı hı. Yaralanan arkadaşlarımızdan bir tanesinin durumu diğerlerine nazaran daha iyiydi ve biz olayı haber alır almaz konuyu takip ettik. Öyle ki hukuk çalışma grubundan arkadaşlarımız, avukat arkadaşlarımız hem bu noktada Ümitköy'de polis karakolunda hem de Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde arkadaşlarımıza hukuki destekte bulundular. Biz de dün mecliste bir taraftan biraz önce Deniz Hanım'ın da anlattığı gibi o kırk beş evladımızı hiçe sayan, bir kereden bir şey olmaz yaklaşımıyla artık ırzımızı, namusumuzu da hiçbir şekilde emanet edemeyeceğimiz, çocuklarımızın hiçbir şekilde emanet edilemeyeceği durumların araştırılmasına ilişkin önergemizle ilgili büyük bir mücadele veriyorduk.
Evet.
Bir taraftan da kişisel verilerin korunması kanun tasarısıyla ilgili müzakereler de devam ettiği esnada arkadaşlarımızla ilgili, ülküdaşlarımızla ilgili de kimi sıkıntıların söz konusu olabileceği, bu yönde kimi girişimlerin olduğunun haberini de aldığımız üzere Ülkü Ocakları Genel Başkanımız Sayın Olcay Kılavuz'la da birlikte Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne intikal ettik.
Hı hı.
Ben Isparta Milletvekilimiz, Osmaniye Milletvekilimiz ve Ankara Milletvekilimizle, dört milletvekilimizle birlikte orada hem yetkililerden bilgi aldık, hem oradaki Milliyetçi Ülkücü Hareket'in mensubu arkadaşlarımızı ziyaret ettik.
Hı hı.
Sorunların olup olmadığını tespit etmek istedik. Sorunların olmadığını gördük. Ülküdaşlarının onlarla yakından ilgilendiğini gördük. Biz de hem yüreklendirmek, destek vermek hem de yanlarında olduğumuzu onlara hissettirmek adına orada meseleyi sonuna kadar takip ettik. Nitekim biz Ankara Emniyet Müdürlüğü'nden gecenin geç saatlerinde ayrıldığımızda bizden hemen sonra da ifadeleri alındıktan sonra Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde bulunan arkadaşların salı verileceğini ve asıl Hacettepe olayının meydana geldiği durum itibariyle de Ümitköy Polis Karakolu'nda bulunan arkadaşlarımızın da e, tutuksuz yargılanmak üzere e, serbest bırakılması yönünde, ona hukuki çerçevede hani evrakın ikmalen gönderilmesi, yani tamamlanıp ifadelerinin alınıp serbest bırakılması olarak e, nitelendirilir.
Hı hı.
O çerçevede olduğunun bilgisini de alarak hukuki olarak bir sıkıntı e, yaşanmayacağının öngörüsüyle e, Emniyet Müdürlüğü'nden ayrıldık.
Hı hı.
Meclise geri geçtik milletvekili arkadaşlarımızla birlikte ve e, orada biz tabii e, yasama çerçevesinde Milliyetçi Hareket Partisi olarak mücadelemizi devam ettirdik. Fakat e, sürekli olarak arkadaşlarımızla da, avukat arkadaşlarımızla da e, temas halinde bulunduk. Bir taraftan e, hastanelerde bulunan e, arkadaşlarımızın durumunu takip ettik. Bunlardan demin de ifade ettiğim gibi bir arkadaşımızın durumu diğerlerine nazaran e, daha ağırdı. Hı hı. Onun da e, sabahleyin e, itibariyle sağlığının daha iyi olduğunu ve daha da iyiye gitmekte olduğunu öğrenerek ona da memnun olduk. Bugün gün içerisinde iki eski Ülkü Ocakları Genel Başkanımız, İstanbul Milletvekilimiz Atilla Kaya Genel Başkan Yardımcımız ve Ankara Milletvekilimiz, teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Şevkat Çetin Bey, her iki Genel Başkan Yardımcımız hastanede bulunan arkadaşlarımızı yerinde de ziyaret ettiler Ülkü Ocakları Genel Başkanımızla birlikte. Dolayısıyla en son yayına girmeden önce de bir arkadaşımızın sadece e, savcı tarafından ifadesinin e, alınma ihtiyacı doğduğunu biz gün içinde takip etmiştik.
Hı hı.
Hemen yayından önce aldığım son bilgiyi de bu vesileyle paylaşmış olayım.
Lütfen.
O arkadaşımızı da e, savcı ifadesini aldıktan sonra tutuksuz yargılanma ihtiyacı görmemekle birlikte e, bir adli kontrol hükmü olarak denetimli serbestlik kapsamında salıverilmesini talep etmiş savcı bey. Fakat e, çıkarıldığı mahkemede e, hakimlikte bu çerçevede bunun gerekli olmadığını, böyle bir tedbire gerek bulunmadığını, doğrudan salıverilmesi gerektiğine hükmetmiş.
Hı.
Böylelikle şunu ifade edebiliriz ki yayınımız anı itibariyle e, olay dolayısıyla ve olayın devamında Gazi Üniversitesi'nde meydana gelen olay dolayısıyla e, gözaltına alınmış olan e, yirmi sekiz e, ülküdaşımızın tamamı e, hiçbir e, sıkıntıya uğramadan e, serbest durumdadır. E, sağlık durumları itibariyle de en tereddüt ettiğimiz arkadaşımızın da durumu her geçen gün daha iyiye gitmektedir.
Durumu iyi.
E, umut ediyoruz onun da hiçbir arazı kalmadan, hiçbir sıkıntısı olmadan bu atlatılacaktır ama işte amadan sonrası önemli.
Hı hı. Evet.
E bu olayları biz yıllardır yaşıyoruz. Ve hep ifade ettik. Bu özellikle iki bin dokuz yılında başlatılmış olan E, terörle mücadeleyi bir kenara bırakıp terörle müzakere etmeye e, başlama süreci, yani ihanet süreci, e, bu terör örgütlerinin e, sadece dağda değil artık ovada, şehirde ve özellikle de üniversitelerde daha da fazla e, mevzi kazandığını yıllardır müşahede ediyoruz.
Evet, evet.
Ben e, milletvekili olmadan önce de Ankara'daki çeşitli üniversitelerimizde pek çok e, dava arkadaşımızın avukat olarak, avukat sıfatıyla e, davalarında bulundum. Dolayısıyla dosyalar üzerinden bu durumu uzun yıllardır biliyorum. E ne yazık ki uzun yıllardır maksatlı olarak işte üniversitelerde karşıt görüşlü öğrenciler arasında mücadele, e, münakaşa, kavga diye sunulduğu için bu meselenin üzerine ciddiyetle gidilememişti.
Hı hı.
Hala da bu noktada gerekli özenin gösterilmediğini görüyoruz. Dün biz Emniyet Müdürlüğü'nde e, yerinde tespit yaparken, yetkililerden bilgi alırken Hacettepe Üniversitesi'nin e, tatil edildiğini, iki gün süreyle eğitim ara verdiğini gördük.
Evet, evet.
E şimdi Hacettepe Üniversitesi Türkiye'nin en müstesna, en güzide üniversite kurumlarından bir tanesi.
Şüphesiz doğru, evet.
E şimdi idare olarak, idareyi elinde bulunduran A K P hükümeti olarak e ama üniversite yönüyle, ama emniyet yönüyle, kolluk yönüyle e, üniversiteleri açık tutmak durumundasınız. Bunun için de güvenliği sağlamak durumundasınız. Güvenliği sağlamak için de oradaki P K K terör örgütü mensupları başta olmak üzere illegal, terörle ilintili, terörün içinde olan, kucak kucağa olan hiçbir gruba, hiçbir e, öğrenci de demeye dilim varmıyor, o yüzden kavram arayışı içindeyim.
Anlıyorum, anlıyorum.
Öğrenci görünümlü o teröristlere müsaade etmemek gerekiyor.
Sayın Parsak, peki dün, dün, dün peki bu saldırıyı gerçekleştiren artık öğrenci görünümlü terörist mi desek ne desek bilemiyorum.
Bunlarla yerli yerinde mücadele etmek gerekiyor bunun yerine.
E peki bu kişilerle ilgili,
Evet, siz de yayın takip ediyorum, siz de kavram bulamıyorsunuz.
evet bu kişilerle ilgili peki herhangi bir yaptırım bir şey oldu mu? Bununla ilgili bir gözleminiz var mı bir yanda?
Şimdi bunlarla ilgili durumu da tabii ki e, takip ediyoruz ama e, henüz e, çıkmış o çerçevede bir e, karar yok.
Değil mi?
Ama burada ben hani somut olarak dünkü olay tabii ki e, biraz önce ana hatlarıyla bilgilendirmeye çalıştım Bengü Türk izleyenlerini ama bakın bizim Fırat'ımız gitti.
Evet. Çok da taze bir şey.
Bir sembol isim olarak üniversitelerde bu terörist yapılanmalardan dolayı.
Ne yazık.
Ama sadece Fırat'la sınırlı değil. Kütahya'da, Afyon'da, yani pek çok üniversitemizde can kayıplarına varan bir terör saldırısıyla karşı karşıyayız. Evet. Ama konu kimi basın yayın kurumları tarafından çoğu zaman da hükümeti elinde bulunduran yapının bir şekilde yönlendirmesiyle özellikle uzun yıllardır üniversitelerde karşıt görüşlü öğrenciler adı altında sunuldu. Bu doğru değildir.
Evet, evet.
Bununla baş etmedikten sonra, yani teşhisi doğru koymadıktan sonra tedavi edilebilmesi de mümkün değildir.
Ne desek boş.
E, yayınımızın bizimle ilgili bölümüne başlarken ne dediniz?
Çocuklarımızın derdiyle e, meşgul olurken gençlerimizin e, ne durumda olduğuna e, kulak kesilmek durumunda kaldık. Olmaz. Türkiye'de özellikle de üniversiteler Türkiye'nin huzur içerisinde, Türkiye'nin e, kamplaşmadan, kutuplaşmadan uzak, ayrışmadan, bölünmeden uzak bir ortamda yaşayabilmesi için üniversitelerin en başta huzur içinde olması lazım. Ve bu noktada ne yazık ki sorumluluk sahibi durumundaki olan siyasi iktidar, A K P hükümeti çok önemli yanlışlar yapmıştır şimdiye kadar. Bu sorunun yanlış teşhisi meselesi ama bunun en büyüğüdür. Bunu çok net ifade etmek lazım.
Hı hı.
Eğer bu doğru tespit edilirse sorunla daha kolay baş edebilir.
Hı hı.
Üniversitelerde P K K başta olmak üzere çeşitli terör örgütlerinin bir yuvalanması söz konusudur.
Evet.
Bu yuvalanma dağıtılmalıdır derhal, behemhal. Eğer bu dağıtılmazsa orada bakın anayasal haktır. Anayasamızın yirminci maddesi eğitim hakkını e, düzenliyor o çerçevede. E, yani bu e, öğrencilerin eğitim öğretim hakkını kimsenin engellememesi lazım. Bu aynı zamanda diğer suçlardan ayrıca eğitim öğretim özgürlüğünün e, sınırlanması ayrı bir suçtur. Yani herhangi bir e, arkadaşımız veya herhangi bir öğrenci burada yaralanmasa dahi eğitim öğretim özgürlüğünün engellenmesi başlı başına bir suçtur.
Evet.
Dolayısıyla kolluk kuvvetlerinin o anlamda yargının ama tabii ki siyasi sorumluluğu elinde bulunduran A K P hükümetinin bunun üzerine daha doğru bir teşhisle Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu yaklaşımını kabul ederek gitmesi ve tedbirlerini de ona göre alması lazım. Yoksa işte biz hep uyardık hükümeti ve hep haklı çıktık. E, terörle mücadeleden vazgeçilip ihanet sürecine geçildikten sonra bugün yaşadığımız Güneydoğu'daki tabloların bundan kaynaklandığını ortaya koyduk. Uzun yıllar buna itibar edilmedi ama işte yüz yirmi güne yakın zamandır bugün de gene Allah rahmet eylesin pek çok şehidimiz var. Artık sayılarını takip etmekte zorluk çekiyoruz. Meclisten çıkmadan önce dörttü. E bunları üniversitelere sıçratmamak lazım. Bu üniversitelerimizdeki öğrencilerin esasen gayri ekseriyeti ve bizim milliyetçi ülkücü harekete mensup öğrencilerimizin de önemli çoğunluğu bu kapsamdadır. Gariban Anadolu çocukları, esnaf çocukları, emekli çocukları, memur çocukları ve Hacettepe Üniversitesi Türkiye'nin kazanılması ve okunması en zor üniversitelerinden bir tanesi. Diploması en kıymetli üniversitelerinden bir tanesi. E şimdi burada öğrencilerimizin iki gün Eğitim öğretim hakkının alınması noktasında kimsenin hak sahibi olmadığını bir bilmek lazım. Ama buna da tedbiri siyasi sorumlu olan A K P iktidarının alması lazım en başta. Ve burada algılarımızın net olması lazım. Bakın dünden beri takip ediyoruz ve bugün Cumhuriyet Gazetesi'nde adından başka hiçbir yerinde e, Cumhuriyet'in artık bir kırıntısının dahi kalmadığı, işte efendim e, C H P Gençlik Kolları öyle değil. Dün gece biz Emniyet Müdürlüğü'nden geri döndükten sonra meclis tutanakları herkese açıktır.
Hı hı.
İdris Baluken hem de Hacettepe Üniversitesi Beytepe Kampüsü diye isim de zikrederek bu öğrencilere sahip çıkmıştır. Yani bu noktada C H P de tutumunu netleştirmelidir. H D P'nin, bize göre P K K'nın siyasi uzantısı durumundaki H D P'nin grup başkan vekilinin sahip çıktığı, onların da karşıt görüş diye sunmaya çalıştığı bu öğrencilere onlar da sahip çıkmakta mıdır? Bunu da netleştirmek lazım. Bugün Etimesgut Belediye Başkan Yardımcımız aradı ve dedi ki Etimesgut C H P İlçe Başkanı işte bizim yıllardır siyasi destek verdiğimiz e, partinin e, mensupları bizim işte e, C H P Gençlik Kollarına mensup e, öğrencileri yaraladı şeklinde sosyal medyada paylaşım yaptı. Kendisine gönderdim tutanakları.
Anlıyorum, anlıyorum.
Yani onlar bir onu bir ayırt etsinler. Burada şurada bir netleşme sağlanması lazım. Üniversitede P K K başta olmak üzere terör örgütleri ve bunların kamp kurması, yuvalanması söz konusu.
Uzantıları.
Bunun yanında mısınız, değil misiniz? Tercih bu kadar basittir. Eğer bunun yanındaysanız siz de onlar gibi değerlendirilirsiniz. Telakki. Yok onun yanında değilseniz, tabii ki biz önce Milliyetçi Ülkücü Hareket'e mensup öğrencileri, kardeşlerimizi, ülküdaşlarımızı düşünürüz ama orada genel olarak tüm üniversite öğrenci, bunların hepsi Türk milletinin birer genç fertleri.
Tabii. Tabii.
Bunların hepsinin hakkını, hukukunu korumak, anayasal haklarını savunmak, bunları uygulanmasını temin etmek, o hakların kullanılmasını, sağlanmasını denetlemek Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizlerin görevidir. Bunun çok net olarak bilinmesi lazım. Biz de o mücadeleyi her yönüyle veriyoruz. Siyasi yönüyle veriyoruz, hukuki yönüyle veriyoruz, idari yönüyle veriyoruz.
Peki.
Yalnız değil oradaki arkadaşlarımız ve hiçbir zaman yalnız olmayacaklar Allah'ın izniyle.
Anlıyorum. Mühim olan da bu zaten aslında.
Evet.
Dediğiniz gibi aslında teşhisi yanlış yaparsak zaten çözümleri de yanlış olabiliyor. O yüzden karşıt görüş değil. Kimin ne tarafta durduğu zaten bellidir herhalde. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum ve Bengü Türk izleyenlerini bir kere daha selamlıyorum.
Ee, sağ olun efendim. Bizden selamlar, saygılar bizden olsun. Teşekkürler efendim. Kolaylıklar diliyoruz. Bir yandan da tabii hani e, Sayın Mehmet Parsak'la daha önce yayınlar yaptığımızı hatırlayın. Çünkü Anayasa Komisyonu e, üyesi olduğu için daha çok anayasa çerçevesinde konuşuyorduk ama tabii bugün bir başka konu ve bu konuya değinmemiz gerekiyordu. O da zaten bunun takibinde bulunan bir isim. O yüzden kendisiyle özellikle bu üniversitelerdeki terör yuvalanmaları, nedenleri ve yaşadığımız bu sonuçlar ne yapmalı diye bunu konuştuk. Efendim böylelikle artık ana haberi noktalamanın da zamanı geliyor.